Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Özel Güvenlik seksen dokuzuncu dönem on bir Ekim iki bin yirmide çıkan sınav soruları çözmeye devam ediyoruz. İkinci bölümümüz arkadaşlar, yirmi altı ile ellinci soru arasını çekiyoruz. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. yirmi altıncı sorudan itibaren başlıyorum. yirmi altıncı sorumuz not defteri tutulması ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Not defterinin kapağının iç tarafına düzenleme tarihi ve sahibinin ismi yazılmalıdır. B. Alınan bilginin zamanı, şahısların güvenilirlik dereceleri yazılır. C. Olaylarda sadece tanığın değil, konuşan, konuşulan herkesin ismi kaydedilmelidir. D. Notlar el yazısıyla yazılmalıdır. E. Kişisel düşünce ve yorum katılarak taraflı not alınabilir. Evet arkadaşlar, burada cevabımız Edirne seçeneği. Evet. Cevap E seçeneğimiz doğrudur. Evet. Diğer sorumuza geliyoruz arkadaşlar. yirmi yedinci sorumuz. Bakın yirmi yedinci sorumuz. Özel güvenlik görevlileri Yasemin ile Selma görev alanı içerisinde meydana gelen bir olay ile ilgili aşağıdaki hangi tutanağı düzenleyemez? A. Olay tespit tutanağı, B. Yakalama tutanağı, C. Arama tutanağı, D. Suçüstü tutanağı, E. Teşhis tutanağı. Evet arkadaşlar, teşhis tutanağını düzenleyemezler. Cevabımız Edirne seçeneği doğrudur. yirmi sekizinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi zor kullanmanın ilk aşamasıdır? A. Boyalı veya basınçlı su kullanma. B. Bedeni kuvvet kullanma. C. Jop kullanma. D. Silah kullanma. E. Gaz kullanma. Arkadaşlar, zor kullanmanın ilk aşaması bedeni kuvvet kullanma olacak. B seçeneğimiz doğrudur. Evet.
yirmi dokuzuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi tutanağın bölümlerinden biri değildir? A. Başlık bölümü, B. Sayı bölümü, C. Tarih, D. İmza, E. Giriş bölümü. Tutanağın bölümlerinden birisi sayı bölümü değildir. Cevabımız Bursa seçeneği doğrudur. otuzuncu sorumuz arkadaşlar, yakalama tutanağında belirtilmesi gereken aşağıdaki hususlardan hangisi yanlıştır? A. Yakalama nedeni belirtilir. B. Elde edilen delillerden bahsedilir. C. Yakalama esnasında şahıslar yaralandıysa belirtilir. D. Direnme neticesinde zor kullanılmışsa belirtilmez. E. Yer ve zaman belirtilir. Evet arkadaşlar, bir kere hangisi yanlıştır diyor bakın burada. Direnme neticesinde zor kullanılmışsa belirtilmez. Hayır, belirtilir. D seçeneğimiz yanlıştır burada. Evet, cevap D seçeneği. otuz birinci sorumuz, olay yerinde olay, olayla bağlantısı olabilecek bir otomobil var ise aşağıdakilerden hangisi ilk ekibin bununla ilgili alması gereken tedbirlerden biri değildir? A. Gerekirse aracın başında beklemek üzere bir personel bırakılmalıdır. B. İçi karıştırılmamalıdır. C. Etrafında güvenlik şeridi çekilmelidir. D. Trafiği aksatmayacak şekilde müsait bir yere çekilmelidir. E. Genel kolluğa bilgi verilmelidir. Arkadaşlar burada da e, trafiği aksatmayacak şekilde müsait bir yere çekilmelidir. Tedbir değildir. Yani cevabımız Denizli seçeneği doğrudur. Evet arkadaşlar, e, otuz birinci sorudan sonra otuz ikinci sorumuza bakalım. otuz ikinci sorumuz. Evet, otuz ikinci sorumuza geldik arkadaşlar. Evet. Beş duyu organımızla alınan bilgilerin yazılı olarak kağıtlara geçirilmesine ne ad verilir? Not alma, tutanak, rapor, ifade alma, günlük. Evet arkadaşlar, not alma denir. Cevabımız Adana seçeneği doğrudur. otuz üçüncü sorumuza bakalım.
Aşağıdakilerden hangisi, evet, aşağıdakilerden hangisi devriyenin koruyucu görevlerinden değildir? A. Yardıma ihtiyacı olanlara yardım etmek. B. Görev alanında bulunan tesisleri kollamak. C. Kişilerin can ve mal güvenliğini sağlamak. D. Suça meyilli olan şüpheli kişileri gözetlemek, gözlemlemek. E. Sabotaj yapılabilme ihtimali olan yerleri kontrol etmek. Evet arkadaşlar, devriyenin koruyucu görevlerinden birisi yardıma ihtiyacı olanlara yardım etmek değildir. A seçeneğimiz doğrudur. otuz dördüncü sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi nokta görevi esnasında ihtiyaç duyulacak malzemelerden değildir? A. İlk yardım çantası. B. Kayıt defteri. C. Jammer cihazı. D. Güvenlik şeridi. E. Yangın söndürücü. Arkadaşlar cevabımız e, nokta görevi esnasında ihtiyaç duyulacak malzemelerden jammer, e, jammer cihazı değildir. C, cevabımız e, Ceyhan seçeneği doğrudur. otuz beşinci sorumuz arkadaşlar, güvenlik hizmeti alan kişiyi veya alanı korumak ya da tesisin hassas ve kritik bölgelerinde suçu engellemek, bu bölgede yardım isteyenlere ve yardıma muhtaç olanlara yardım etmek amacıyla kurulan her türlü güvenlik tedbirinin alınıp özel güvenlik görevlisinin konuşlandığı sabit yere ne ad verilir? Kontrol odası, devriye noktası, acil müdahale odası, personel odası, nokta. Evet arkadaşlar, nokta adı verilir. otuz altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi fiziki güvenlik unsurlarından değildir? Duvar ve beton engeller, tel örgüler, aydınlatma sistemleri, metal dedektörler, taşıt kapanları. Evet, fiziki güvenlik unsurlarından birisi arkadaşlar metal dedektörler değildir. otuz altıncı sorumuz. Evet. otuz yedinci <clears throat> sorumuza bakalım. Arkadaşlar otuz yedinci sorumuz. Evet. otuz yedinci sorumuz. Özel güvenlik görevlisinin nokta görevi sırasında yaptığı davranışlardan hangisi doğru değildir? Evet.
Bakalım arkadaşlar. Adres soranlara yardımcı olmak A. B. Noktanın yirmi adım kadar yakın çevresinde gezinmesi. C. Nokta yakınında dilenci, sarhoş ve seyyar satıcıların bulunmasına izin verilmemesi. D. Nokta içerisinde ziyaretçisini alıp ağırlaması. E. Nokta alanı ve yakın çevresinde alakasız araçların park etmesine izin vermemesi. Evet arkadaşlar, burada Denizli seçeneği doğrudur. Evet. otuz sekizinci sorumuz. Devriye turu öncesi hazırlık aşamaları ile ilgili hangisi doğru değildir? Evet bakın. A. Zihinsel hazırlık. B. Sosyolojik hazırlık. C. Teknik hazırlık. D. Psikolojik hazırlık. E. Fiziksel hazırlık doğru değildir dediği arkadaşlar e, sosyolojik hazırlıktır. Yani Bursa seçeneği doğrudur. otuz dokuzuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi, bakın, aşağıdakilerden hangisi devriye görevini ifa eden özel güvenlik görevlisinde bulunması gereken araç gereçlerden biri değildir? A. Job, B. Kelepçe, C. Radyo, D. Telsiz, E. El feneri. Arkadaşlar radyo değildir. C seçeneğimiz doğrudur otuz dokuzuncu soruda. kırkıncı sorumuz, şahsın değişmeyen, benzemeyen ve tasnif edilebilen özelliklerinden faydalanılarak olay mağduru veya tanıkları ile yapılan mülakatta şüpheli profilinin belirlenmesi işlemine ne denir? A. Eşkal tespiti, B. Parmak izi, C. Kimlik, D. Olay tespiti, E. Delil tespiti. Tabii ki cevabımız Adana seçeneği doğrudur arkadaşlar. Eşkal tespiti. kırk birinci sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi elektronik güvenlik sistemlerinden sayılmaz? A. Kapalı devre kamera ve kayıt sistemleri. B. Kartlı geçiş sistemi. C. İz dedektörleri. D. Kapı tipi metal arama dedektörleri. E. Jiletli teller. Tabii ki arkadaşlar elektronik güvenlik sistemlerinden jiletli teller sayılmaz. Edirne seçeneği doğrudur. kırk ikinci sorumuza bakalım arkadaşlar. kırk ikinci sorumuz. Hemen kırk ikinci sorumuza geçebiliriz. Evet, bakın.
Bagaj içinde bulunan patlayıcı maddeleri tespit eden ve bunu alarm ile bildirme özelliğine sahip olan sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Elektronik geçiş sistemleri, B. E D S, C. Kart kontrollü geçiş sistemleri, D. Biyometrik geçiş sistemleri, E. C C T V. Arkadaşlar E D S'dir. Evet. Ee, B seçeneğimiz doğrudur. kırk üçüncü sorumuz. X-ray cihazından geçen metaller renkli monitörde hangi renkte görünürler? A. Mavi, B. Sarı, C. Kırmızı, D. Beyaz, E. Kahverengi, mavi görünürler. Arkadaşlar Adana seçeneğimiz doğrudur. kırk dördüncü sorumuz metal dedektörler ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Metal dedektörlerin ayarlama işlemine kalibrasyon denir. B. El dedektörlerinin çalışma prensipleri metal kapı dedektörleriyle aynıdır. C. Metalle karşılaşıldıklarında sesli veya ışıklı uyarı sinyali verirler. Bakın. D. Metal dedektörler ısı ve ışık miktarını algılayabilirler. E. Plastik maddeleri tespit edemezler. Evet, burada arkadaşlar cevabımız Denizli seçeneği doğrudur. kırk beşinci sorumuza bakalım. X-ray cihazının bulunduğu ortamdaki radyasyon ölçümü aşağıdaki cihazlardan hangisiyle yapılır? A. Alkol metre, B. Dekametre, C. Dozimetre, D. Barometre, E. Ampermetre. Evet arkadaşlar, X-ray cihazının bulunduğu ortamdaki radyasyon ölçümü dozimetre ile oluyor. C seçeneğimiz doğrudur. kırk altıncı sorumuz arkadaşlar bir ilk yardım sorusu. İlk yardım görevlisi Ahmet Bey arabasıyla seyahat halindeyken henüz yeni olmuş bir trafik kazasına rast geliyor. Yolun kenarında arabadan fırlamış bir yaralı bulunmaktadır. Ahmet Bey bu kazazedenin solunum değerlendirmesini hangi yöntemle yapmalıdır? A. Hisset dinle bak yöntemi. B. Dinle bak hisset yöntemi. C. Dinle hisset bak yöntemi. D. Bak dinle hisset yöntemi. E. Bak hisset dinle yöntemi. Evet arkadaşlar, yine bir ilk yardım sorusu. Bak dinle hisset, hisset yöntemiyle yapılıyor. D, Denizli seçeneğimiz burada doğrudur arkadaşlar. Evet.
Hemen diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuz, evet, kırk yedinci sorumuz arkadaşlar. Evet. kırk yedinci sorumuz. Kırık tespitinde doğru uygulama aşağıdakilerden hangisidir? Kırık bölge normal şekline getirilmelidir. A, B. Açık kırık varsa görünen kemik parçaları temizlenmelidir. C. Yara varsa üzeri kapatılmamalıdır. D. Tespit yapılırken yaralı bölge sabit tutulmalıdır. E. Kırıklar tespit edilmeden hastaneye götürülmelidir. Evet arkadaşlar, tespit yapılırken yaralı bölge sabit tutulmalıdır. Doğru bir uygulamadır. Evet. kırk sekizinci sorumuz burkulmayla ilgili bir soru. Yine bir ilk yardım sorusu. Burkulmalarda aşağıdakilerden hangisi uygulanmaz? A. Soğuk uygulanır. B. Bölge yukarı kaldırılır. C. Tıbbi yardım istenir. D. Hareket ettirilmez. E. Bölgeye tampon yapılır. Evet arkadaşlar, bölgeye tampon yapılır, uygulanmaz. Edirne seçeneği doğrudur. kırk dokuzuncu sorumuz yüksek ateş nedeniyle oluşan havale ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Herhangi bir ateşli hastalık sonucu oluşabilir. B. Genellikle altı yaşından büyük çocuklarda görülür. C. Vücut sıcaklığının otuz sekiz derecenin üstünde çıkmasıyla oluşur. D. İlk yardımda önce elbiseleri çıkarılmalıdır. E. Ilık duş aldırılmalıdır. Arkadaşlar, e, yüksek ateş nedeniyle oluşan havale ile ilgili genellikle altı yaşından büyük çocuklarda görülmüyor. Evet. <clears throat> Küçük çocuklarda görülüyor. sıfır altı yaş çocuklarda daha çok görülüyor. altı yaşından büyük çocuklarda değil. Evet. Bursa seçeneği doğrudur. Evet. ellinci sorumuz arkadaşlar. Epilepsi krizinde hangi uygulama doğrudur? Krizin kendi kendine sonlanması beklenir. Hastanın çenesi ve elleri açılmaya çalışılır. C. Kolonya, alkol, soğan ve benzeri gibi maddeler koklatılır. D. Hastaya şok pozisyonu verilir. E. Hasta bağlanmaya çalışılır. Arkadaşlar burada dikkat edersek epilepsi krizinde e, geçiren hasta yaralıya kendi kesinlikle müdahale edilmez. Kendi kendine geçmesi sağlanır. Evet arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Kanalımıza mutlaka abone olarak arkadaşlar kanala katılmayı da unutmayın. Kanala katıldığınız zaman özel güvenlik sorularından sizler için hazırlanmış, üyeler için hazırlanmış soruları da çözebilirsiniz. Hoşça kalın.